Bırakın da geçeyim. Memura biraz yer açın lütfen. Norman Price. <laughs> Tahmin etmiştim.
Merhaba itfaiye memuru Steele.
Lütfen oğluma yardım edin.
Sizce onu oradan kurtarabilecek misiniz?
E, geri çekilin biraz. Bana biraz yer açın lütfen. Bu bana bir seferinde kafasını çiftlik kapısına sıkıştıran çocuğu hatırlattı. Tabii onun kafası daha çok böyle sıkışmıştı. U, a, u, e, u, olamaz. Hayır, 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 hayır. Yardım edin. Sıkıştım sanırım. Evet, çıkarın beni. Oh, ah, ah, yavaş. Hayır, dokunma. Ne yapıyorsun?
Kulakları yüzünden gördünüz mü? Benimkilerden bile daha büyük.
Oh, ama bu saçmalık. Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
It's been a bad, bad day from the moment I awoke. I lost my hat, tripped over my cat, and then my leg got broke.
Ne? İtfaiye memuru Steele de kafasını parmaklıkların arasına sıkıştırmış ama... Ama... Ama Sam'le Penny henüz dönmediler. Burada sadece ben varım ve hiçbir şey yapamam. Yoksa yapabilir miyim? Başı dertte olan insanlar var. Bir şeyler yapmak zorundayım.
Nina, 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 Nina.
Ha, bakın.
Aa, bu Elvis.
Cridlington mı?
Görev için buradayım ve harekete geçmeye hazırım.
Oh, en sonunda.
Endişelenmeyin. Birazdan sizi oradan çıkaracağım. Trevor, bana büyük penseyi getirir misin? Venüs'ün arka tarafında.
Oh, tamam Elvis.
Tamam. Oh. Önce kadınlar ve çocuklar.
Oh, benim küçük bebeğim. Oradan kurtuldu.
Ee, şimdi de beni annemden kurtarmanı istiyorum Elvis.
Ah evet, harika. İşte bu kadar, evet. Ee, bu olay ikimizin arasında kalsın, olur mu Cridlington?
Anlaşıldı itfaiye memuru Steele.
Her şey yolunda mı?
Oh evet. Her şey yolunda. Elvis sayesinde.
O bir kahraman Sam. Muhteşem bir itfaiyeci.
İtfaiyeci Cridlington her zaman harekete geçmeye hazır Sam. Bacağı kırık olsa bile. Öncedir.
Aa, çok güzel. Çok heyecanlı.
Gerçekten çok heyecanlı.
Bu harika olacak.
Eminim harika olacak.
Oh, artık dışarı çıkabilir miyiz?
Yoksa itfaiyecilik oynamak istemiyor musun James?
Hayır.
Ah, tamam seni mızmız. Oh, o zaman neden kurtarma tatbikatını bu binadaki en iyi yerden izlemiyoruz ki?
Aa, tamam. Ne? Yukarı mı?
Evet, burası ipin arkasında. Heyecandan metrelerce ötede olmaktan daha iyi.
Aa.
Bu bir acil durum. Yangın hızla yayılıyor çocuklar. Ama sakın korkmayın. İşte Sam, Penny ve Elvis sizi kurtarmaya geliyor.
Bravo. Bu harika bir gösteri.
Yaşasın. Ah, işte bu harika bir gösteri. Rahatla James. Hadi biraz daha yaklaşalım.
Ay, yerimden kıpırdayamıyorum.
Ayrıca havadan desteğe ihtiyaçları olacak. İşte helikopteriyle Tom Thomas geliyor.
Aa. Ah, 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 ah.
Ah, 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 tamam James.
Ah.
İmdat! İmdat!
Aa.
İmdat! İmdat!
Aa, bakın efendim.
Oh. Ah, acil bir durum. Çatıda iki küçük çocuk.
Görünüşe bakılırsa başları dertte. Elvis, bu iş için Jüpiter'in merdivenini kullanmamız gerek.
İmdat!
Ama bu Norman.
İmdat!
Ve diğeri de James.
İmdat!
Aa.
Pekala, birazdan sizi yere indirmiş olacağız çocuklar.
Ve karşınızda bayanlar baylar, dört bir yanı utançla çevrilmiş olan Norman Price.
O. Oo, sen yukarıda neler karıştırıyordun?
Evet James. Özür dilerim.
Benim fikrimdi. Çatıdan kurtarma tatbikatını daha iyi izleyeceğimizi düşünmüştüm.
Ama kurtarma tatbikatını gerçeğe dönüştürdünüz.
Ve işte gördüğünüz gibi önce güvenlik dememizin bir nedeni var. İtfaiye merkezi küçük çocuklar için çok tehlikeli olabilir.
Al bakalım Norman. Gücün tükenmesin.
Hı, sağ ol anne.
Neredeyse geldik Penny.
Bakın Sam, Sam geldi.
Oğlumu kurtarsam, kurtaracağım de bana.
Elbette kurtaracağım Deniz. Pekala Deni, şu halatı şu tabelaya bağla. Ben de Norman'a bakayım. Pekala Norman, seni kurtarmak için halatla aşağı ineceğim.
Tamamdır Sam.
Acele etme Sam.
Oh, ne kadar da cesur.
Bütün paralarım düştü.
Onları boş ver şimdi Norman.
Senin kuyuda ne işin vardı Norman?
Özür dilerim anne. Yeni bir kaykay almak için yaş gününü bekleyemezdim. Her şey kuyunun bozuk para dolu olduğunu duyunca o paralarla kaykay alırım demiştim.
Aa, ne kadar sabırsız bir çocuksun Norman Price.
Biliyorum. Özür dilerim ama kaykayımı çok seviyordum da ondan.
Ben de bu yüzden sana bunu aldım.
Aa, teşekkür ederim Trevor.
Ha, tek bir şartla. Artık kuyuda oynamakta, annenin dükkanında kaykay kaymakta yok.
Tamam peki, söz veriyorum.
Hadi artık söylesene. Kuyuda ne için dilek tuttun Trevor Evans?
Piknik için peynirli turşulu sandviç yapmış olmanı diledim. Yengeç ezmesini hiç sevmem de.
Aa.
Başarabilirsin Elvis. Hadi bakalım.
Şu an duruyorum burada. Bakıyorum aşağıya. Sıkı tutacağım şapkamı. Olur da düşersem... Aa!
Evet.
Evet.
Aferin sana Elvis, aferin.
Harikaydın Elvis.
Ee, halatla inecek son biri kaldı.
Köpek mi halatla inecek? <laughs> Bir yaşıma daha girdim.
Radar değil. Siz şefim.
Ha, ben mi? Yukarıdan mı yani?
Günümüz itfaiyecileri için önemli olduğunu söylemiştiniz şefim.
Aşağıdakiler dikkat! Oh, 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 ay çok acıdı. Ah, hayır, oh, olamaz. Ah.
Uçağımla Pontypandy'nin üzerinde bir yardım çağrısı uçuracağım Norman.
Uçağını Pontypandy üzerinde uçurman yasaklanmıştı.
Ama bu çok acil bir durum Norman.
Aa, İmdat! Beni aşağı indirin! Daha fazla havada kalmak istemiyorum.
Şimdi ne yapacağız Sam?
Acil durumlar acil önlemleri gerektirir Penny. Elvis, Dolly'yi hatırla. Senin onu kurtarmana ihtiyacı var.
Ha, Dolly mi? Ha elbette. Onu tamamen unutmuşum. Ha, ta- tamam Sam. Elvis seni kurtaracak. İşte geliyorum Dolly.
Sakın endişelenme. Bu da neydi böyle?
Bir uçak mı oradaki?
Yoksa James Jones uçağını yine buralarda mı uçuruyor?
Ha, tamam Sam. Pekala Dolly. Önce senin güvenliğini sağlamak zorundayım. Çekil! İşte yakaladım.
Aferin sana Elvis.
Oh, hey, burada bir not var. Oh, olamaz. James'le Norman bir ağaçta mahsur kalmış.
Tom'dan seni bir an önce indirmesini istememiz gerekiyor Elvis.
Penny, sen merkeze göz kulak ol. Ben James'e uçağını kendi ellerimle vermek istiyorum.
Daha fazla tutamayacağım. Ah.
Tutunmak zorundasın. Aa, aa, bak, bak geldiler. Yaşasın!
Dayan Norman.
Onları da tıpkı Dolly'yi kurtardığımız şekilde mi kurtaracağız sen?
Bu kez olmaz Elvis. Önce Norman'ı kurtarmamız gerek. Sonra da James'i. Sen trambolini getir. Ben de merdiveni getireceğim.
Merak etme Sam.
Çabuk olun çünkü daha fazla tutamayacağım.
Ellerini bırakabilirsin Norman. Biz seni yakalayacağız.
Aa! O, oo! Vay canına, bu çok eğlenceliydi.
Sakın korkma James. Birazdan seni aşağı indireceğim.
Teşekkür ederim Sam. Ah.
Sanırım bu uçak sana ait James Jones.
İtfaiye memuru Criplington. İşte bunu sevdim.
Belki de yüzerek kıyıya çıkmalıyız.
Kesinlikle olmaz. Bu çok tehlikeli olur. Burada kalıp beklemeliyiz.
yüz seksen metre sonra sağa dönün. Ve...
Endişe etmeyin millet. Çok yakında sen burada olacaktır.
Ah, karnım.
Belki de deniz tutmuştur.
Oo, benim zavallı minik kelebeğim.
Ah, işte bu Tom Thomas. Sonunda yardım geldi.
Cevap ver Tom.
Merhaba Sam.
Vinci indirmeye başla. Otobüs neredeyse su altında kalmış. İçindeki herkesi havadan almamız gerekiyor.
Merak etme. Hemen çift kemeri indirmeye başlıyorum.
Peki Mandy, önce sen. Sakın korkma, tamam mı evlat?
Korkmak mı? Bu muhteşem olacak.
Tamamdır Tom. Hemen başlıyorum.
Harikaydı.
Ben diğerlerini kurtarmaya başlıyorum. Yakında herkes sağ salim karaya çıkmış olur.
Aferin sana Sam.
Oh, oh. Harika. Manzara buradan harika. Ama, evet.
Pekala, bu da sonuncuydu Tom. İyi iş çıkardın.
Teşekkürler Sam. Anlaşıldı, tamam.
Şu sersem uydu bağlantılı navigasyon aletinin nesi vardı acaba?
Gördün mü? Son model teknolojik saçmalıklara asla güvenemezsin Trevor.
Ama cep telefonlarımız olmasa asla kurtulamazdık.
Şey ama bu cep telefonu hariç.
Peki ya telsizlerimize ne diyorsunuz efendim?
Evet, çok haklısın. Cep telefonu ve telsizler hariç, tamam mı? Oldu mu şimdi?
İyi ama itfaiye merkezindeki bilgisayarınız ne olacak?
Şey evet tabii. Yani kabul etmeliyim. Bazı teknolojik aletler işimize yarıyor.
Ta ki bozulup da başınızı derde sokana kadar. Özür dilerim itfaiye memuru Steele. Belki de sizin eski moda haritanıza bağlı kalmalıydık.
Ah, evet çok doğru. Eskiler ne der bilirsin Trevor.
Yine de günün geri kalanının tadını çıkarmak için hala geç sayılmaz.
Evet, ben çok acıktım. Bu arada piknik sepetimiz nerede?
Oh. Hmm. Midenin bulanmasına hiç şaşırmadım Norman Price. Çünkü sepettekilerin hepsini yemişsin.
Özür dilerim anne. Oh, biri bana kovayı uzatabilir mi?
Oh, oh, seni yaramaz çocuk.
Oh.
Denize sorun mu var? Bir tane daha mı? <laughs> Bu da nesi böyle? Norman, Dilys ve Charlie körfeze akıntıya kapılmış. Bekleyin. Ve itfaiye memuru Steve Flatlar'ın çatısında mahsur kalmış.
Oh, olamaz. Kesin orada uçurtmasını uçurmaya çalışıyordu. <laughs>
Penny ile ben Venüs'ü alıp Neptün'ü götüreceğiz. Elvis, sen de Jüpiter'i alıp Flatlar'ın evine gideceksin.
Anlaşıldı efendim.
Onları görebiliyorum. Hadi gidelim.
İmdat! İmdat! Aa, imdat!
Oh, oh, oh. Sonunda bunlar Penny ile Sam.
Ben kayığın çaresine bakacağım Penny.
Ben de Charlie'nin teknesini çekeceğim.
Norman, bana teknenin ipini uzat. Kayığınızı Charlie'nin teknesine bağlayacağım.
Tamam Sam.
Ve ben de senin tekneni Neptün'e bağlayacağım Charlie.
Birazdan karaya çıkmış oluruz.
Oo, karaya yeniden ayak basmak için sabırsızlanıyorum.
Merak etmeyin efendim. Sizi birazdan aşağı indirmiş olurum. Bana elinizi verin ve sıkıca tutunun.
Oh. Aa, olamaz.
Siz iyi misiniz itfaiye memuru Steve?
Aa, elbette ben iyiyim, gayet iyiyim. Hem de bunca çalışmamın sonrasında evet uçurtmamı deniyordum da.
Ee, uçurtmanızı yeğeninize vermemi ister miydiniz? <clears throat> Acaba efendim?
Hayır, kesinlikle olmaz. Ee, aslında e, şey, e, bu benimdi.
Burada utanılacak bir şey yok efendim.
<laughs>
Benim hiçbir suçum yoktu. Rüzgar yüzünden oldu.
Norman, sana yanında yetişkin olmadığı sürece denize açılmaya hazır olmadığını söylemiştim.
Ama vardı.
Hadi ama Norman, Penny'nin ne demek istediğini biliyorsun.
Oh, özür dilerim. Herkesin hayatını tehlikeye attım. Yardıma geldiğin için teşekkür ederim Charlie. Ve sana da Sam.
Aa, önemli değil Norman. Yalnızca bunu bir daha yapma, olur mu?
Dümenini tamir ettiğin zaman senin teknenle denize açılabilir miyim Charlie?
Neden daha güvenli bir şey yapmıyorsun Norman? Uçurtma uçurmak gibi.
Evet. Uçurtma uçururken kimse hayatını tehlikeye sokmaz.